Ne yapıyorsun sen burada?
Hani kardeşimdin sen benim? Ha? Kardeşim yapmaz. Satmaz beni. Hep arkamda durur.
Doğru. Benim kardeşim yalancı değildi çünkü. Dürüst bir adamdı.
Ya sikerim senin dürüstlüğünü.
Kerem kendine gel.
Sen manyak mısın lan ha? Bir tek sana güvendim. Bir tek sana güvendim bu hayatta. Neden gambazladın beni ha? Söyle. Ne çıkarın vardı?
Ya bir çıkarım olacak değil mi? İlla bir şey alacağım karşılığında.
Ne o zaman? Derdin ne söylesene.
Sussaydım ne olacaktı ha? İlk önce Cihan Hoca, sonra Zeynep'e gelecekti sıra. Şimdi sırada ben mi varım?
Ya sana ne ya? Sana ne? Sana ne o salak kızdan? Siktirsin gitsin çıksın hayatımızdan.
Tamam, önüne taş koyan herkes çıksın hayatından. Cihan Hoca, Zeynep, ben bile. Sonra ne olacak? Bu mu yani?
Bu lan bu. Var mı? Bu.
İşte böyle tek başına kalacaksın.
Zaten yalnızım. Hiç kimsem yok bu hayatta. Tek sana güvenebildim. Ama sen ne yaptın? Kazığını Allah'ına attın bana. Helal olsun. Şimdi de Amerika'ya yolluyorlar.
Ne Amerika'sı?
Ya. Yine benden kurtulmanın bir yolunu buldular. Umarım mutlusundur.
Kerem. Ne yapıyorsun abicim sen burada? Takım seni bekliyor içeride.
Çok da sikimdeydi.
Ya ne demek ya? Cihan Hoca seni çağırıyor. Takım da sana bilenmeye başladı, haberin olsun kardeşim.
Ya daha demin bir şey dedim. Duydun mu yoksa tekrarlayayım mı?
Abicim senin derdin ne?
Sana ne?
Ne demek sana ne? Ya anlat, belki bir orta yol buluruz.
Sen.
Evet ben.
Belki de derdim seninledir.
Saçma saçma konuşma ya. Ne oldu söyle.
Ya yürü git Barış. Yalnız bırak beni.
Kardeşim hiç kusura bakma. Cihan Hoca seni çağırıyor. Derdini ona anlatırsın. Sonra ne yaparsan yap.
Kerem.
Ha.
Kerem şurada bir şey var. Gördün mü?
Nerede?
Orada orada. Gördün mü?
Siktir be. Bir şey değil. Bak saatlerdir bu kızı arıyoruz bulamıyoruz. Ama ne yapıyoruz burada?
Ben miyim suçlusu?
Ben miyim lan? Sensin, sensin.
Kerem
Bir dakika sus, sus, sus. Söyle.
Her yere baktım Kerem Bey. Zeynep Yılmaz adında bir kayıt yok. Yalnız bir hastanede bir boğulma vakası var.
Evet. Neredesin?
Dönmez Hastanesi.
Tamam geliyorum.
Ufuk Dönmez Hastanesi'ndeymiş. Bir boğulma vakası varmış.
Boğulma vakası mı? Öldü mü yoksa?
Melis nereden bileyim, ben doktor muyum?
Ya o zaman niye duruyoruz? Hadi gidelim.
Araba yaptın onu. Güzel.
Kerem. Burada. Gel gel. Kerem.
Boş bırakma dur.
Full.
Attırma.
Basket.
İşte böyle be. İşte böyle.
Hadi.
Hadi kazanırız.
Aksel bende.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Kız mısın lan sen? Bak.
Gel gel
hadi, hadi ne oluyoruz lan hadi.
Hadi beyler.
İzlemeyin, izlemeyin, oynayalım hadi.
Devam abi, daha hızlı geçersin.
Siktir be hadi.
Geçirme, savunma yap ya.
Kerem.
Çok güzel. Senin o sayı senin.
Kapat çeneni sen de.
Lan sikeyim ya, ne yapıyoruz ha?
Gir içeriye şimdi aradan. Yeme son.
Alın ya.
Yazdım ulan bunu bir kere.
Yaz yaz amına kodumun orospu çocuğu.
Sensin lan amına kodumun çocuğu.
Mehmet bırak. Dur Mehmet sen lan. Amına koyacağım. Gel gel gel.
Ne oluyor burada?
Gel gel gel.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Al arkadaşlarına defol git buradan. Derhal hemen.
Ben ne yaptım ya?
Hayatta her yaptığınızın bir bedeli var.
Geri alacaksın. Siktir et ya. Şu an kızgın, siktir et. Bırak. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Hadi. Peki. Tamam. Bak araştırmaya devam ediyorsun. Kesin bu orospu çocuğunun bir açığı vardır. Bulacağız, tamam mı?
Anlaşıldı Kerem Bey.
Ufuk!
Buyurun Kerem Bey.
Bak. Akşin'in peşini bırakmayacaksın, tamam mı? Ne sen ne ben. Gözlerini dört açacaksın, bu orospu çocuğun açığını bulacağız. Tamam.
Tamam Kerem Bey.
Ben buldum bile kardeşim.
Akseriti bir daha bizimle uğraşamayacak.
Orospu çocuğu. Geri zekalı ya.
Var ya, onun dünyasını da külünü de sikeceğim ben onun belasını.
Tamam, sakin ol.
Telefonunu ver. Ver.
Ne yapacaksın?
Arayacağım, arayacağım.
Sana da zaten Zeynep'in yerini söyleyecek değil mi hemen? Çok zekisin Kerem.
Sikeyim ya. O geri zekalı orospu çocuğu yaptı değil mi bunu?
Ha ne bileyim, bana mı soruyorsun?
O yaptı değil mi? O şerefsiz orospu çocuğu yaptı değil mi?
Sakin olsana sen bir.
Ne sakin olayım? Baksana! Ha? Kim o lan? Kim o? Kim o? Söyle kim o? Amına koyacağım ben onu. Bu ne lan? Şaka mı yapıyor? Ha? Lan bok bu. Amına kodum bok koydu. Nerede yaşıyor ha? Söyle. Evi nerede?
Kerem bilmiyorum.
Barış nasıl bilmiyorsun? Evi nerede? Söylesene.
Ya ne yapacaksın? Sen de gidip evin ortasına mı sıçacaksın?
Evet, tamam. Tamam sen bir bok yapmayacaksın madem. Kodumun çocuğu nerede yaşıyor? Söyle.
Bilmiyorum Kerem.
Nasıl? Tamam. Sen burada kal, ben onu bulacağım.
Ya gel bir şuraya. Bir dur, sakin ol.
Bak sen burada kalabilirsin. Ben onun anasını sikeceğim şimdi.
Ya tamam bir dur. Bak aklıma bir şey geldi benim.
Ne geldi ne?
Şimdi gitmeyeceğiz. Yarın.
Bak Aksel. Bizimle bir daha uğraşırsan sikeriz belanı. Çözelim bunu ya. Korktum. Çözelim.
Şşt, yavrum ne işin var bu saatte senin dışarıda? Anan baban yok mu senin?
Al lan al. Bu annem. Al bu da babam.
Manyak mısın sen ya?
Hoşuna gitti mi? İster misin bir tane daha?
Lan senin var ya.
Gel lan gel. Gel senden korkan senin gibi olsun.
Ya bırak abicim, akşam akşam başımıza bela almayalım ya. Yürü git işine kızım. Adamın asabını bozma akşam akşam.
Sen git lan. Siktir git. Orospu çocuğu. Ne oldu?
Orospu çocuğu ya, göstereceğim ben onu gün.
Sen kime diyorsun bunu?
Ne Aksel'i? Adama bak ya. Benim okuluma, bana.
Ne yaptı ki?
Ya işte bu sis bombası olayını bana bağladı. Yani Zeynep konuşmasaydı hocayla yani direkt bana bağlayacaktı. Sağ ol burada.
Kerem ne olursun yavaşla. Lütfen.
Ne oldu? Öfken geçti galiba. Ha?
Yok canım.
Yalvarmaya başladın.
Onun için yapıyorsan eğer asla.
Salaksın kızım. Sen var ya salaksın. Hiçbir şey bilmiyorsun, hiçbir şey anlamıyorsun, hiçbir şeyin farkında bile değilsin. Nereye gittiğimizi biliyor musun sen şu anda? Ha?
Koray Sayer kim biliyor musun?
Abin.
Evet, abim. O zaman öldüğünü de biliyorsundur.
Biliyorum.
O gün babam öldü, annem öldü, ben öldüm. Son 13 senedir bir yas içinde büyümek nedir bilmiyorsun.
Kerem ne olur yavaş.
Bu yolda 140'la giderken viraja girdi ama çıkamadı.
Kerem ne olur yavaş.
Tamam.
Önüne bak. Ne oluyor? Ne oldu?
Hiçbir şey yok. Tamam tamam.
Yavaşlasana ya.
Sus bir dakika sus.
Hayır.
Sıkı tutun. Ne yapıyorsun? Çıksana.
Çıkmıyorum.
Peki. Çıkmıyorsan ben çıkarırım seni.
İstemiyorum diyorum, anlamıyor musun ya?
Çık dışarı. Gel.
Canımı acıtıyorsun, bırak. Ya.
Al işte. Bıraktım. Ne yapacaksın? Senden nefret ediyorum.
Ben sanki sana bayılıyorum.
Bayılmıyorsan o zaman siktir git.
Beni evden sen aldın ya, farkında mısın?
Okuldan git.
Aha, tamam canım, pazartesi alırım kaydımı.
Sen bela mısın kızım ya?
Bilmem. Bela mıyım acaba? Ya da dur, dur. Ben senin yerine söyleyeyim. Belayım evet. Ve Gölyazı'dan sırf sana bela olmak için geldim. Hadi. Hadi. Ne? İnanmıyorum, saçmalama.
Oha kızım, dikkat etsene hareketlerine.
Ne diyorsun ya sen ha?
Ağzını topla, gebertirim seni.
Ya tamam kusura bakma.
Ya sen niye onun yerine özür diliyorsun ya?
Gel. Zeynep uzatma gel.
Bana bak, akıllı ol.
Zeynep uzatma.
Senin derdin ne ya?
Bak hala uzatıyor.
Ya tamam tamam alsana şunu. Hadi gel.
Ne?
Ne oluyoruz?
Arkadaşlar lütfen.
Ya Muhsin gel buraya. Ne oluyor?
Patron burada Kerem Bey. Arıza çıkmasın.
Sikerim patronunu. Ne oluyoruz?
Lütfen Kerem Bey, lütfen.
Gel. Gidiyoruz. Hadi.
Ya sahibi gelirse?
Gelsin yani, sonuçta soğuktan sığındık diyeceğiz. Çekiyor mu?
Hayır. Seninki?
Çekmiyor.
Annem ağzıma sıçacak ya.
Vay. Senin ağzından öyle kaka şeyler çıkıyor muydu?
Vallahi bende daha neler var da sen bilmiyorsun canım.
Öyle mi? Ha, neyse ki donmayacağız.